Sevgili öğrenciler merhaba. Özel on dört Mart Okulları olarak bu haftaki uzaktan eğitim dersimize hoş geldiniz. Biliyoruz ki bu bir tatil değil, uzaktan eğitim sürecidir ve bu tatili ö-, e, en iyi derecede, en iyi şekilde değerlendireceğimizden hiçbir şüphemiz bulunmamaktadır. Lütfen evde kalınız ve güvende kalınız. İlk olarak konumuz Simple Past Tense. Yani geçmiş zaman. Ee, İngilizce'de biz birden fazla zaman kalıbıyla geçmiş zaman anlatabiliyoruz. Ama tabii ki şu an için bizim için önemli olan geçmiş zaman anlatacağımız past simple. Şimdi simple past tense ne ve ne zaman kullanıyoruz ona bakalım bir. İlk olarak eğer ki biz geçmiş zaman cümlesini yani simple past tense kullanacaksak eğer dikkat etmemiz gereken bazı şeyler var. Neyi mesela? Bir, cümlemiz isim cümlesi mi, fiil cümlesi mi? Eğer ki isim cümlesi ise be fiilini kullanmamız gerektiğini bileceğiz. Fiil cümlesi ise de eğer dikkat etmemiz gereken husus şu olacak. Fiilim düzenli bir fiil mi yoksa düzensiz mi? Yani regular mı yoksa irregular verbs mı, ona bakacağız. Ve ayrıca tabii ki biz bu, e, slaytımızda, bu dersimizde, e, pozitif yani olumlu cümleyi, olumsuz cümleyi ve soru cümlelerini göreceğiz. İlk olarak hadi bakalım. İsim cümlelerine başlayalım. Yani ana fiilimizin be, ikinci hali olan was were olduğu cümlelere başlayalım. Olumlu cümleye bakacak olursak eğer, eğer ki ana cümlem benim be fiili olacaksa eğer, e, ikinci hali olan was were kullanmak zorunda kalacağız. Eğer ki öznem I ve üçüncü tekil şahıs olan o öznesi yerine kullanmış olduğumuz he, she, it ve tekil bir özne ise eğer yardımcı fiil olarak was kullanıyorum. We, you, they ve çoğul öznelerde ise yardımcı fiil olarak were kullanmak zorundayız. Haydi örnek yapalım birkaç tane. Last weekend I at my grandmother's house. Geçen hafta sonu ben büyük annemin evindeydim diyeceğiz. I öznesi tekil bir özne kavramı girdiği için past tense yapısında yardımcı olarak was almak zorunda. Veyahut da diğer bir örnek, she very happy to see me. O beni gördüğüne çok mutlu oldu demek zorundayız. She, o öznesi olduğu için ve tekil olduğu için was diyeceğiz. I öznesi yine üçüncü örnekte, e, ki I öznemiz yine ilk örnekte olduğu gibi was yardımcı fiilini almak zorunda. Dördüncü örneğimiz olan my cousins there too. Benim kuzenlerim de S takısı çoğul yaptığı için yardımcı fiil olarak were getireceğiz. We together all weekend. Biz tüm hafta sonu birlikteydik diyeceğiz ve çoğul olduğu için yine were kullanmak zorundayız. It a nice weekend.
Güzel bir hafta sonuydu diyeceğiz. It öznesi o öznesi anlamına geldiği için yine yardımcı olarak was getirmek zorundayız. Baktığımız zaman I was, she was, yine I was, my cousins, kuzenlerim çoğul olduğu için were, we were ve it was yapıları. Olumsuz cümlede yapacağımız işlem ise arkadaşlar was ve were yardımcı fiillerine sadece ve sadece not takısını getirmemiz o cümleyi olumsuz yapmaya yetecektir. Örnekle last weekend I at home. Geçen hafta sonu ben evdeydim de olabilir ama cümlelerimizi olumsuz yapacağımız için evde değildim diyeceğiz. Wasn't. My grandmother, benim büyük annem tekil olduğu için she öznesi yerine kullanıldığı için wasn't. My cousins, kuzenlerim çoğul olduğu için weren't. We, biz anlamına geliyor. Çoğul olduğu için weren't. Ve the weekend, hafta sonu cansız varlıktır ve e, tekil olduğu için yine wasn't almak zorunda. Baktığımız zaman cevaplarımıza last weekend I wasn't, my grandmother veyahut da she wasn't, my cousins, kuzenlerim veyahut da they diyebiliriz, onlar anlamında çoğul olduğu için weren't, we, biz anlamında çoğul olduğu için weren't, the weekend hafta sonu tekil olduğu için wasn't oluyor. Diğer bir başlığımız olan soru cümlelerinde ise eğer işlemimiz şu. Yardımcı fiillerim olan was ve were cümle başına gelecek. Veyahut da eğer ki cümleyi ben W H'la veyahut da how ile başlayan bir soru kalıbıyla yapmak istiyorsam ilk başta W H ile başlayan yani who, what, when, where, why gibi soru kalıplarını veya how ile başlayan soru kalıplarını yazacağım. Ee, arkasından was, were yardımcı fiillerimi yazdığım yardımcı fiile uygun olan öznemi yazacağım ve cümlemi bir isim veya sıfat, zarf getirerek tamamlayacağım. Örnek olarak where W H ile başlamış, arkasından özne baktım I öznesi var. Ben öznesi I was yapısını aldığı için where was I last weekend? Geçen hafta sonu ben neredeydim? Veyahut da my grandmother var, tekildir. Onun için yine was gelmek zorunda. Veyahut da we öznesi çoğuldu. Soru yaparken we'den önce bir were yapısını getirmemiz o cümleyi soru yapacaktır. My weekend, hafta sonu diyor. Tekil bir e, öznedir. Onun için yine was getirmek zorundayız. How many cousins? Kaç tane kuzenlerin dediği için S takısı çoğul yaptığı için were getirmek zorundayız. Evet, cevaplara baktığımız zaman I öznesi var. Öncesinde was getirdik. My grandmother öznesi var. Was getirdik yine tekil olduğu için. We öznesi var. Were getirdik. My weekend hafta sonu tekil olduğu için was getirdik. Kuzenlerim çoğul olduğu için were getirdik.
Evet, isim cümlelerimiz bu kadardı. Peki fiil cümlelerimiz nasıl olacak? Ona bakalım bir. Arkadaşlar, eğer ki e, simple past tense'te ben fiil cümlesi yapacaksam eğer fiilimin düzenli mi, yani regular mı yoksa düzensiz mi, irregular mı olduğuna dikkat etmem gerekiyor. Düzenli fiiller sonuna D, E D ya da I E D takılarını alaraktan fiilin ikinci ve üçüncü halini oluşturur. Ama düzensiz fiillerin bazıları değişime uğrayarak bazıları ise hiç değişmeden fiilin ikinci ve üçüncü halini oluşturur diyelim. Evet, baktığımız zaman şimdi start, want, end, cook, finish gibi kalıplarımız bunlar sonuna E D takısı alan yapılardır. Aynı şekilde cook, finish, miss yine düzenli fiiller olduğu için sonuna E D takısı alırlar. Play, open, call ise düzenli fiillerin diğer örneklerimizdir ve bunlar da sonra yine E D takısı alırlar. Baktığımız zaman like, save, smile gibi fiillerim arkadaşlar. Kural şu, diyor ki eğer ki fiilin son harfi E harfiyle bitiyorsa ve düzenli bir fiil ise ben bu fiilin ikinci ve üçüncü halini oluştururken fiilin sonuna sadece ve sadece örneklerde olduğu gibi D takısı eklemem o fiili ikinci ve üçüncü haline getirecektir. Carry, try, hurry gibi fiiller ise arkadaşlar sonu son harfi Y ile bittiği için ve Y'den önceki harfimiz de sessiz bir harf olduğu için Y harfini düşürüp yerine I E D takısını getiriyoruz. Baktığım zaman carry normalde I harfinin yerinde bir Y harfi vardı ama düzenli fiil ve geçmiş zamanda kullanacağım için Y harfini silip yerine I harfini yazıyoruz ve E D takısını ekliyoruz. Carry ve de try, hurry gibi örneklerimiz. Diğer bir örnek ise stop, climb, clap ve hug fiilleri arkadaşlar. Bu fiillerde kural şu. Eğer ki fiilimin son üç harfi sessiz, sesli ve sessiz harf şeklinde oluşuyorsa son sessiz harfi bir daha yazıyoruz ve sonra E D takısı getiriyoruz. Baktığım zaman stop fiili sessiz, sesli ve sessiz harf şeklinde oluşmuş son üç harfi. O zaman P harfini bir daha yazıyoruz ve E D takısı ekliyoruz. Veya clap aynı şekilde. Hug aynı şekilde arkadaşlar. Son sessiz harfleri hep bir daha yazıyoruz ve E D takısını o şekilde ekliyoruz.
Hadi bakalım birkaç örnek çizelim sizlerle. Last weekend, bu arada kullandığım fiil cook fiil arkadaşlar. I dinner for my family. Geçen hafta sonu ben ailem için e, akşam yemeği pişirdim, yaptım diyeceğiz. Arkadaşlar cook fiil düzenli fiil. E, baktığım zaman son harfi Y harfiyle bitmemiş ki Y'yi silip yerine I E D takısı ekleyelim. E harfiyle bitmemiş ki D takısı ekleyelim. Ve son üç harfi de sessiz, sesli ama sessiz değil bu harfimiz. Onun için son harfi tekrarlayamıyoruz. O zaman cook fiili sonuna sadece E D takısını alaraktan fiilin ikinci ve üçüncü halini oluşturur. Last weekend I cooked dinner for my family. Dediğimiz gibi E D takısını getiriyoruz sadece. Diğer bir örneğimiz fiilimiz study. Yesterday my friends and I. Dün arkadaşlarım ve ben testimize çalıştık diyeceğiz. Study, baktım son harfi Y ile bitmiş ve önceki harfim de D harfi, yani sessiz bir harf. O zaman Y harfini sileceğiz, yerine I E D takısını getireceğiz. Yani cümlemizin cevabı Yesterday my friends and I studied for our test olmak zorundaydı. Diğer bir örneğimiz finish. Baktığım zaman son harfi Y ile bitmiyor. Son üç harfi sessiz, sesli, sessiz kuralını sağlamıyor. Son harf E ile bitmemiş. O zaman yapacağımız işlem sonuna bir E D takısını getirmemiz olacaktır. My sister finished all of her homework last night. Benim kız kardeşim dün gece tüm ev ödevlerini bitirdi. Dediğimiz gibi finish yapısına sadece E D takısını getirmemiz yetecektir. Bir diğer örneğimiz start. Start da finish'te olduğu gibi yine sonuna direkt E D takısını alaraktan cümlenin, yani fiilin ikinci ve üçüncü halini oluşturmuş olacaktır. We started the class late yesterday. Biz dün sınıfa geç başladık, geç kaldık anlamında. Evet, peki düzensiz fiillerimiz nasıl olacak? Onlara bakalım bir. Arkadaşlar düzensiz fiiller kitaplar, e, çalışma kitaplarınızın son sayfalarında yer almaktadır. Onları mutlaka mutlaka bilmeniz gerekmektedir. Onlara sıkı bir şekilde çalışınız. Evet, düzensiz fiillerde tabii ki farklı şekilleri oluşabiliyor dediğimiz gibi. Bazıları değişime uğruyordu, bazıları ise hiç değişmeden karşımıza geliyordu. Bunları çalışmanız gerekiyor. Hadi birkaç örnek verelim bakalım. Bir daha. Go fiili gitmek anlamında ve düzensiz bir fiildir arkadaşlar. Değişime uğrar, ikinci hali went olarak karşımıza gelir.
Diğer bir örneğimiz do, yapmak anlamında, ikinci hali did olarak karşımıza geliyor. See, görmek anlamına geliyor. İkinci hali saw. Write, yazmak anlamındadır. İkinci hali wrote, üçüncü hali ise written olarak karşımıza gelir. Drive, sürmek anlamında. İkinci hali drove, sürdü olarak geliyor. Come, gelmek anlamına geliyor. Came, ikinci hali. Get, almak anlamında. Got, aldı olarak karşımıza gelir. Evet. Haydi düzenli fiiller ve düzenli fiiller olduğu birkaç örnekleri çözelim. Last month my father. Geçen ay benim babam me a gift. Bir hediye, fiilim give. Vermek anlamında ve düzensiz bir fiildir arkadaşlar. Give fiilinin ikinci hali gave olacaktı. Veyahut da he me a new iPhone. O bana yeni bir iPhone buy fiili satın aldı diyeceğiz. İkinci hali bought. It a lot of money but I love it. O çok fazla fiyatı vardı. Fakat onu seviyorum anlamında cost fiili. Cevaplara baktığımız zaman give ikinci hali gave olarak, buy, bought, cost düzensiz fiildir arkadaşlar ama değişmeyen fiillerden de yine cost olarak start düzenli fiil, tell ikinci hali told, say, said olarak, want ise wanted olarak karşımıza gelir. Şimdi arkadaşlar olumlu cümlede ben her zaman fiilin ikinci halini kullanmak zorundayım. Simple past tense için, yani geçmiş zaman için. Ama olumsuzlarda işimiz biraz daha kolay. Sebebi şu. Olumsuzlarda benim yardımcı fiilim olan did tüm özneler için geçerlidir. Yani özne tekil de olsa, çoğul da olsa, canlı da olsa, cansız da olsa yardımcı fiilin did yapısı her zaman özneden sonra gelecektir. Arkasına bir not olumsuz takısını getiririz ve cümleyi olumsuz yaparız. Tabii ki did yardımcı fiil geldiği zaman ana fiilim olan, yani gitmek, gelmek, konuşmak, yazmak gibi fiillerin otomatik olarak ikinci halde değil de birinci halde kullanılmış olacaktır.
Evet, baktığım zaman I didn't eat. Normalde eat fiili yemek anlamında ve cümle olumlu olsaydı eğer did not yapısı olmayacaktı. Eat fiilinin ise ikinci hali olan ate kullanmak zorundaydım. Yani ate diye yazılıyor. Kullanmak zorundaydım. Ama yardımcı fiilim olan did yardımcı fiilini kullandığım için ve not olumsuz takısı getirerek cümleyi olumsuz yaptığım için I didn't fiilimi de otomatik olarak birinci halde kullanıyorum. Eat. Veya da you didn't watch, she didn't go, he didn't play, it didn't cost, we didn't cook veya da they didn't walk. Gördüğünüz üzere özne değişiyor ama yardımcı fiilim olan did hiçbir şekilde değişmiyor. Ve fiilimiz de sürekli olarak birinci halde. Haydi birkaç örnek çözelim. Know fiili, şimdi eğer ki cümle olumluysa know fiilin ikinci hali knew olarak gelecek karşımıza. Ama olumsuz olduğu için, olumsuz yapacağımız için in two thousand nine, iki bin dokuzda seni tanıyordum. Didn't know. Rain yesterday it didn't rain arkadaşlar. Eat yemek anlamında. Last night geçen gece my sister didn't, yine öznem tekil ve çoğul diye bakmıyorum. Olumsuz sayı direktmen didn't yazıyoruz ve fiilimi olduğu gibi yazıyorum. Eat dinner. Evet. Live fiili yaşamak anlamında. When my father was young, babam genç iken he in this city. O bu şehirde yaşamıyordu diyeceğiz. Yaşamadı diyeceğiz, özür dilerim. He didn't live. Take almak anlamında veya da binmek anlamına gelebiliyor. This morning I take the bus to school. Bu sabah ben okula otobüsle gitmedim ve otobüse binmedim anlamında didn't take. Call aramak. Last weekend my friends didn't. S takısı çoğul yaptı ama dediğimiz gibi tekil veya çoğul olması önemli değil. Olumsuz sayıyı didn't getiriyoruz ve fiilimi de call fiili olduğu gibi yazıyoruz. Didn't call me. Geçen hafta sonu arkadaşlarım beni aramadı. Sorudayız arkadaşlar. Eğer ki yardımcı fiilim olan did kullanacaksam eğer o soru kalıbına ben cevap verirken yes veya no ile cevap verebilirim. Ama yok. beş L bir K anlamına gelen, yani who, what, when, where, why, which veya da how, how many, how much gibi soru kalıplarını kullanacaksam da eğer arkadaşlar bu soru kalıplarına ben cevap verirken yes ve no ile cevap vermeyeceğim.
Evet, örneklere bakalım birkaç isterseniz. Did I see you at the mall last weekend? Geçen hafta sonu seni alışveriş merkezinde gördüm mü? Did yardımcı fiilin başta olduğu için ben bu soruya cevap verirken yes veya no ile cevap veririm. Ve yine yardımcı fiil kullandığımız için cümle içerisinde ana fiilimiz olan görmek anlamına gelen see fiili birinci hale geliyor. When did you do your homework? Ev ödevlerini ne zaman yaptın? W H'la başlayan bir soru kalıbımız olduğu için bu soru kalıbına da cevap verirken yes veya no ile cevap vermiyoruz. Direkt cevabı bir cümle içerisinde kullanaraktan söylüyoruz. Haydi birkaç örnek çözelim size yine. Evet. You ve put kelimelerimiz var. Bunları cümleye yerleştireceğiz. Where your cell phone? Özneden önce yardımcı fiilim olan did kullanmak zorundayız. Where did you yardımcı fiil kullanacağımız için de put fiilini birinci halde kullanacağız. Where did you put your cell phone? Telefonunu, cep telefonunu nereye koydun? Diğer bir örnek yine he ve tell kalıplarımız var. Öznem he yazacağız ama öncesinde he'den önce bir did yardımcı fiilini yazıyoruz ve tell fiilini de söylemek fiilini de olduğu gibi cümleye ekleyeceğiz. Why did he tell? How many cookies? Kaç tane kurabiye veya ne kadar kurabiye? Yine öznem you var. Öncesinde bir did yazıyoruz. How many cookies did you eat? Olmak zorundaydı. Kaç tane kurabiye yedin? What color shoes? Ne renk ayakkabılar? Öznem you. Öncesinde bir did yardımcı fiil yazılacak. Did you buy? Ve buy fiili birinci halde olacaktı. Dediğimiz gibi. Baktık. She ve do fiilleri var. Pardon, she öznemiz ve do fiilimiz var. O zaman başta did yazıyorum. Öznem she ve arkasından fiilim yine birinci halde do. Did she do her homework? O ev ödevini yaptı mı? Onlar öznesi ve varmak fiili var. When did they arrive at the airport? Onlar havaalanına saat ne zaman vardılar? Evet sevgili gençler, bu dersimiz burada bitmiştir. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Evde kalın, güvende kalın.